Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Dolayısıyla transferin yapılması lazım. Bir yandan transfer çalışmaları tabii devam ediyor ama medyaya yansıyan haberler var. Bakın az sonra okuyacağım. Doğal olarak oyuncularda da bir soru işareti oluyor. Gelmek istemiyorlar. Yönetim değişecek. Teknik direktör değişecek. Dolayısıyla oyuncularda da soru işaretleri var. Daha önce Fatih Terim'in listesinde olan ve görüşmelerin yapıldığı, anlaşıldığına yönelik haberlerin medyaya yansıdığı isimlerin vazgeçmesine yönelik yine haberler var. Hemen şöyle hızlıca bir göz atalım. Sonuna kadar Aslan için Galatasaray'la sözleşmesi bitecek olan Terim hiçbir işini yarım bırakmadı. Transferle ilgili raporunu kulübe sunan deneyimli teknik adam olası teknik heyet değişikliğini düşünerek takımla ilgili rapor hazırladı. Tatildeki futbolculara da idman programı yolladı. Transferde müthiş yetmiş iki saat. Bu gece itibariyle Fatih Terim'in Galatasaray'daki resmi görev süreleri sona erecek. Ancak deneyimli hoca Florya'da yeni sezon planlarının hepsini hazırladı. on dokuz Haziran'daki seçimin ardından Terim görevine devam ederse yetmiş iki saat içinde transfer bombaları ard arda patlayacak. Tamam, bu çok güzel bir başlık ancak o tarihe kadar oyuncular ya başka kulüplerle anlaşırsa o zaman ne olacak? Orası da kocaman bir soru işareti. İsimler kimler? Emre Akbaba, Ömer Bayram, Alparslan Öztürk, Aytaç Kara, Koyete ve Paulinho isimleri ön plana çıkıyor. Emre Akbaba'yla ve Ömer, Ay-, Ömer Bayram'la sözleşmeler sona ermişti. Yenilenme ihtimalleri var. Buna ilişkin çalışmalar devam ediyor. Alparslan Öztürk'le artık hani Galatasaray'la anlaştığına yönelik haberler vardı. O da Göztepe'den ayrılmıştı. Yine Aytaç Kara devre arasından beri Galatasaray'la konuştuğumuz isimlerden birisi. Benatia gündemde, rakip Fenerbahçe. Transferde sık sık karşı karşıya gelen Galatasaray'la Fenerbahçe'nin Mehdi Benatia için harekete geçeceği öne sürüldü. Kariyerinde Roma, Juventus ve Bayern Münih gibi devlerin formasını giyen faslı savunmacının El Duhail'den ayrıldığı yeni maceralara hazır olduğu yazıldı. Şardan yabancı hoca adıyor, arıyor. Adaylığını en son açıklayan isim olan Yiğit Şardan'ın Fatih Terim'le çalışmayı düşünmediği kaydedilirken şimdiden yabancı hoca arayışına başlanıldığı öğrendi. Bu konuya ilişkin yorumlarınızı da lütfen bizlerle paylaşın. Bir yönetim değişikliği olacak. Sizce Sarı Kırmızılar Fatih Terim'le mi yola devam etmeli yoksa başka bir teknik direktör mü Sarı Kırmızılıların başına gelmeli? Bu konuya ilişkin yorumlarınızı da lütfen bizlerle paylaşın. Cimbom'a yeni Lincoln. Sarı Kırmızılı ekibin Türk futbol severlerin Çaykur Rize'den tanıdığı yirmi iki yaşındaki genç yeteneği istediği ifade edildi. Santa Clara'da forma giyen Lincoln'le Porto, A E K ve Olympiakos'un da ilgilendiği belirtildi. Galatasaray'ı Mesut'a sordu. Sarı Kırmızılı takımın istediği Kolasinac Fenerbahçeli yıldızı aradı diye de ayrı bir başlık açılmış. Dördüncü Terim dönemi resmen bitti. Göreve devam etmeyeceği on dokuz edip etmeyeceği on dokuz Haziran'da seçilecek başkana bağlı. Fatih Terim'in Sarı Kırmızılı kulüple olan sözleşmesi bugün itibariyle sona erdi. Galatasaray on dokuz Haziran'daki genel kurula dek yeni sezon planlamasını Terimsiz yapacak.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'ın gündemindeki Lincoln için istenen rakam belli oldu. Galatasaray'ın on dokuz Haziran'da yapılacak kongresi için geri sayım sürerken bir yandan da transfer çalışmalarının aksamaması için görüşmeler devam ediyor. Belhanda'nın gönderilmesi, Gedson'ın kiralık anlaşmasının bitmesi nedeniyle Sarı Kırmızı ekibin orta sahasında büyük bir boşluk oluştu. Sözleşmesi sona eren Emre Akbaba ile de henüz bir anlaşma yapılmadı. Cimbom'un özellikle on numara transfer yapması beklenirken Brezilya basından sürpriz bir iddia geldi. Brezilya basını daha önce iki bin on yedi on sekiz sezonunda Rizespor'da kiralık olarak forma giyen Lincoln Henrique Oliveira dos Santos'u Galatasaray'ın istediğini yazdı. Haberde Sarı Kırmızıların yirmi iki yaşındaki on numara için Porto, Olympiakos ve A E K ile mücadele içinde olduğu iddia edildi. Brezilya basınına göre Santa Clara'da forma giyen Lincoln'un transferinde Grêmio da kar edecek. Portekiz ekibin oyuncuyu beş milyon euroya satmaya hazır olduğu belirtilirken Grêmio'nun yüzde yirmisini alacağı ifade edildi. Türkiye'ye yabancı olmayan Lincoln iki bin on yedi on sekiz sezonunda Rizespor formasını giymiş ve yirmi maçta üç gol ve iki asist oynamıştı. Daha önce Brezilyalı Castro Lincoln ile orta sahaya emanet edilen Cimbom transfer gerçekleştirirse ikinci Lincoln devri başlayacak. Galatasaray'ın Halil Dervişoğlu transferinde umudu sürüyor. Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Halil Dervişoğlu performansıyla göz doldurdu. Sarı Kırmızıların kadrosunu tutmak istediği genç futbolcu transferi Bradford'un Premier Lig'e yükselmesiyle yeniden gündeme geldi. Premier Lig'e yükselmeseydi Championship'te Halil Dervişoğlu'nu kullanmayı düşünen Bradford yönetimi karar değiştirdi. Süper Lig'in son bölümünde istikrarlı bir şekilde şans bulan ve bunu da çok iyi değerlendirerek A milli takıma kadar yükselmeye başlayan Halil Dervişoğlu için çok önemli bir gelişme yaşandı. Takvimin haberine göre Halil gelecek vaat ettiği için satılmayacak ancak kiralanacak. Bu gelişme üzerine Halil'i kadroda tutmak isteyen Galatasaray yönetimi hemen harekete geçti ve Bradford yönetimine talebini iletti. Halil'in de Galatasaray'da oynamaya istekli olması nedeniyle Bradford kulübünün büyük ihtimalle milli futbolcunun sarı kırmızıda formayı bir yıl daha giymesine izin vereceği iddia edildi. Halil Dervişoğlu'nun bonservis maliyetinin beş milyon euro civarında olması nedeniyle sarı kırmızılı kurmaylar bu rakamı ödemek istemiyordu. Galatasaray'ın transfer listesini Kolasinac sarı kırmızıları Mesut Özil'e sordu. Leipzig'e dönen Marcelo Saracchi'nin yerine sol bek arayan Galatasaray'ın gündemine farklı isimler girmeye devam ediyor. Alioski Galatasaray'da yaşanan seçim belirsizliği yüzünden Leeds United ile sözleşme yenilemek için görüşmelere başladı. Patrick Van Aanholt ise Trabzonspor yolcusu gibi görünüyor. İşte bu ortamda Kolasinac Galatasaray'ın radarına girdi. Cimbom Bosnalı futbolcu için Arsenal'e temas kurarken bu girişim üzerine Kolasinac da boş durmadı. Kiralık oynadığı Schalke'den ayrılmaya hazırlanan ve Arsenal'e dönmeyi düşünmeyen yirmi yedi yaşındaki sol bekin Galatasaray'dan aldığı teklifi Mesut Özil'le konuştuğu belirtildi. Mesut'un senin için yeni bir başlangıç olabilir dediği ve Galatasaray'da oynamasını tavsiye ettiği iddia edildi.
Arsenal'de birlikte forma giyen Mesut Özil ile Kolasinac'ın çok yakın iki dost. Bunun yanı sıra İngiltere başkenti Londra'da bir restoran çıkışında eli bıçaklı kişiler tarafından saldırıya uğramaları nedeniyle çok konuşulmuşlardı. Kolasinac Galatasaray'la anlaşırsa iki arkadaş bu kez birbirlerine rakip olacak. Schalke'den Arsenal'e bedelsiz transfer olan Kolasinac geçen sezon eski takımında yirmi sezonluk kiralık olarak oynadı. yirmi yedi yaşındaki sol bek Bundesliga'da on yedi maça çıktı, bir gol, bir asistlik performans sergiledi. Fatih Terim resmen ayrıldı. Teknik direktör Fatih Terim tatildeki futbolcularına idman programı gönderirken sözleşmesinin son gününe kadar çalışmayı sürdürdü. Deneyimli teknik direktör bireysel antrenman programı hazırlatırken yardımcılarından da bir ricada bulundu. yirmi bir Aralık iki bin on yedide Galatasaray'a geri dönen Fatih Terim, Florya'da son gününü geçirdi. Tesislerdeki odasını boşaltan İmparator, kulüp tarafından kendisine tahsis edilmiş iki aracı da geri vermek üzere kulübe yolladı. Teknik direktörlük görevinden resmen ayrılan Fatih Terim, buna rağmen son ana kadar mesaisine devam etti. Deneyimli çalıştırıcı, tatildeki futbolcunun hepsine özel bireysel antrenman programı yolladı. Ayrılma kararı alan yardımcıları Levent Şahin ve Ümit Davala'dan da otuz bir Mayıs'a kadar hiçbir kulüple görüşmemelerini rica etti. Görev süremizin sonuna kadar işimizi yapalım diyen Terim, kulüp bizden sonra zor durumda kalmamalıydı. Bu yüzden kendimiz değil Galatasaray'ı düşündük. Oyuncular yeni sezon kampına fiziksel olarak hazır gelmeli ifadelerini kullandı. Kulüp profesyonellerine iç ve dış transferlerle ilgili raporunu sezon biter bitmez sunan Fatih Hoca, ayrıca olası teknik ekip değişikliği için de futbol takımı ile ilgili kapsamlı bir rapor hazırladı. Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim'in dışında on iki oyuncunun sözleşmesi sona eriyor. Terim, Şener Özbayrak dışındaki yerlerle sözleşme uzatılması yönünde görüş belirtti.